Hamas gibi yine bir gerilla örgütü denebilecek, ağır e, silahları olmayan, donanımı yetersiz bir güç karşısında bile bu kadar rahat ilerleyemedi. Ortada büyük bir ihanetin ve anlaşmanın olduğunu düşünüyorum. Hani ihanet mi var, anlaşma mı var dedim ya, ikisinin de birlikte yaşandığı bir sürecin işlediği kanaatindeyim. Son ana kadar da bu yürüdü. O yüzden Doha'daki toplantı ve toplantıda bir kurulmaya çalışılan bir, oluşturulmaya çalışılan bir anlayış vardı. Yani bir uzlaşma sağlanabilir mi yeni rejime ilişkin? Yeni rejimin nasıl şekilleneceği henüz büyük bir belirsizlik içinde ama ortada bazı olgular var. Bir, Türkiye'deki A K P hükümeti düne göre artık daha güçlüdür. Erdoğan daha güçlüdür. Yani A K P iktidarının siyasal ömrünü, tarihsel ömrünü uzatabilecek bir gelişme yaşandı. E, muhalefetin olan bitenden çok habersiz olduğu ve bu bölgedeki bu gelişmeyi dikkatle izlemediğini düşünüyorum. Örneğin dün Kilis'te Özgür Özel e, vardı ve Özgür Özel'in Suriye'deki gelişmelere ilişkin bir değerlendirme yapması beklenmeliydi. Çünkü seçimlerden birinci olarak çıkmış bir partinin bölgede olup biten her şey ki Cumhuriyet'in kurucusu olan bir parti ki Arap e, Baas Partisi, yani e, Sosyalist Diriliş Partisi diye çevirebileceğimiz adını bir parti bile son çözümlemede aslında bölgedeki İslam dünyasındaki Kemalist modeli örnek almış ve oluşmuş hareketler bunlar. Yani karma bir ekonomik sisteme sahip, oradaki kendilerini sosyalist demesi C H P'nin o halkçılık ilkesinden başka bir şey değil aslında. Ee, seküler, aklı ve bilimi esas alan, inanç merkezli bir bilgi ve eğitim anlayışı yerine bilim merkezli bir eğitim anlayışını e, esas alan, kadının aktif olduğu ve kadının çalışma yaşamında ve ülke yönetiminde yer aldığı, seçilme seçme hakkının bulunduğu ender ülkelerden biriydi. Suriye'nin yıkılması herhangi bir ülkenin yıkılması anlamına gelmiyor. Suriye, Orta Doğu'daki derme çatma diğer ülkelerden, yani e, enlemlere ve boylamlara göre sınırları belirlenmiş ülkelerden son derece farklıdır.
Çok çok önemli.
Osmanlı'ya karşı başlayan ayaklanmaya bile en son katılmış e, ama zaten Arap ulusçuluğunun e, ki e, Musa orada uzun süre görev yaptı Şam'da, Şam'da Arap milliyetçiliğinin, Arap ulusçuluğunun e, önemli merke, entelektüel merkezlerinden biridir. Biri Kahire ise diğeri Beyrut'sa diğeri Şam'dır. Yani bu Riyad değildir, bu Medine değildir, bu hatta bir ölçüde Bağdat bile değildir. Yani Şam önemli bir entelektüel merkezdir. Dolayısıyla buranın yıkılması herhangi bir e, rejimin yıkılması anlamına gelmiyor. Zaten H T Ş liderinin de son derece temkinli davranması, e, kamu kurumlarına girmeyin demesi zaten kendi zaferlerinden korktuklarını gösteriyor. Onların da beklemedikleri bir zaferdir. Ne Halep'te ciddi bir direniş oldu, ne Hama'da, ne Humus'ta, ne de Şam'da. İnanılır gibi değil. Yani bir sürpriz bu.
Evet, ellerini kollarını sallaya sallaya gittiler gittiler.
Kimsenin, bakın on üç yıl savaşmış. Yani ordu güçten düştü, tamam, bunların hepsi e, geçerli ama cihatçılar da güçten düştü. Cihatçılar da eski gücüne ve uluslararası desteğe sahip değiller. Arkalarında Katar yok artık. Arkalarında Suudi Arabistan da yoktu. Arkalarında Birleşik Arap Emirlikleri de yoktu. Yani bunlar desteklemediklerini açıkladılar. Bunu biliyoruz. Birkaç sonucu olacaktır bunun diye düşünüyorum. Bir, İsrail'in bölgedeki yayılmacılığın önündeki her türlü engel ortadan kalkmış durumda. Yani Türkiye'deki A K P iktidarının o mezhepçi e, ve e, siyasal öngörüden yoksun e, siyaseti, e, öngörüsüz siyaseti e, dönüp kendisini vuracak bir noktaya gelecektir. Bir, e, güya İsrail karşıtı bir çizgi izlediğini söylüyor. Bölgedeki İsrail'in önündeki her türlü engel ortadan kalktı. Şimdi hatırlıyoruz değil mi? E, Ürdün sınırını Lübnan'dan sonra yoğun bir şekilde İsrail uçakları bombalamaya başladılar. Golan'da tatbikat yapıp oradaki Golan'daki e, Suriye hedeflerini vurdular. Hı hı. Bunların tamamının bir H T Ş saldırısını, bir cihatçı saldırının önünü açmak ve kolaylaştırmak için yapıldığı anlaşılıyor. Unutmayalım ki Suudi Arabistan, Katar vesaire İsrail'le bir anlaşma içinde. H T Ş liderinin yaptığı açıklamaya bakalım. Biz İsrail düşmanı değiliz dediler. İsrail televizyonlarına katıldılar canlı yayında ve bunu açıkladılar ve İsrail'le işbirliğine hazırız dediler. Ben e, siyasal İslamcı bir ikiyüzlülük ve bir e, yine e, ne diyelim takiye, e, onların tarzı siyasetidir. Bir takiye ile karşı karşıya kaldık ve bunu somut olarak izledik. Yani kendi küçük şehri çıkarları için, yani şeriatçı küçük hedefler için İsrail gibi şeytanla bile anlaşabilecek bir karaktere ve bir ahlaka sahip olduklarını biliyoruz. Çünkü onlar kutsal bir davalar olduğu, olduğu için bir ahlaka ihtiyaçlarının olmadığını düşünen bir gelenekten geliyorlar. Türkiye'de de dünyada da siyasal İslamcıların özelliği bu. Şimdi diğer taraftan bir, İsrail'in önü açıldı. İki, Kuzey Irak'tan daha güçlü, yani Barzani yönetiminden ya da diğer bir ifadeyle Kuzey Irak Kürt Federe Devleti'nden daha güçlü bir Kürt devletinin bölgede oluşmasına yol açacak. Yani Kürt oluşumunun, ki Amerikan desteğine sahip, İsrail destekliyor ya da İsrail e, en azından bir itiraza sahip değil, e, çok daha güçlü, daha geniş bir toprağa e, hükmeden e, bir Kürt devletinin de önünü açmış olacak. Yani Türkiye'de A K P iktidarı hedeflediği her şeyin tersini yaşayacaktır. Diğer bir e, önümüzdeki gerçeklik bu. Yani yeni Osmanlıcılığın e, bölgede bir e, nüfuz alanı yaratma çabalarının, bir e, arka bahçe, bir hinterland yaratarak Türkiye'deki rejim değişikliğinin bölgesel dayanaklarını ve desteklerini oluşturma siyasetinin yol açtığı sonuç budur. E, Türkiye e, P K K'nın e, hiç bunu e, örtmeye, gizlemeye e, kimse kalkışmasın. P Y D ve P K K birbirine paralel iki örgütlenmedir. E, P K K'nın da etkin bir şekilde rol alacağı, yönetimini üstleneceği bir yapı var. Bugün Kuzey Suriye'de. Bir de Kuzey Suriye'deki Suriye Kürtleri, Türkiye Kürtleri ve Kandil gibi Türkçe bilmiyor.
Türk kültürüyle, siyasi geleneğiyle bir ilgisi yok. P K K e, Türk solu içinden çıkmış ve gelişmiş. E, bütün liderleri ya Ankara'da ya İstanbul'da okumuş, üniversitelerde okumuş. Bu kültürle iç içe, kolaylıkla anlaşılabilen, bütün yayın organlarını Türkçe çıkaran bir örgütten söz ediyoruz. Kuzey Suriye böyle de değil. Ee, ki bir Barza, Amerikancı ve Barzanici bir modelin orada büyüyeceği, daha milliyetçi bir Kürt oluşumuyla karşı karşıya kalacağımız açık. Ee, dolayısıyla İsrail orada güçlü bir müttefik kurmuş oldu ve bu Arap Okyanusu'nu parçaladı. Suriye üzerinden parçalanmış durumda. Yani İsrail'i kuşatan Arap Okyanusu parçalanmış durumda. Diğer bir önemli olgu bu. Ben e, Suriye'nin parçalanma olasılığının çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Esad'ın e, Lazkiye'de olduğu söyleniyor. Galiba da kesin bu. E, Lazkiye e, Arap Aleviliğinin, yani bizim e, Mersin'den Hatay üzerinden e, Suriye topraklarına kadar uzanan bir bölge. E, bir anlaşma varsa zannediyorum bu konuda da bir anlaşma ol- olma e, ihtimali son derece yüksek.
Var gibi.
Yani Alevi Arapların e, bir tür özerkliğe ya da bir tür bağımsızlığa sahip olduğu, Suriye'nin parçalandığı bir döneme giriyoruz. Ben Suriye'nin Yugoslavyalaşacağı bir dönemin kapılarının açıldığını düşünüyorum. Şimdi Suriye'de Rojava bölgesinde ya da Kobani bölgesinde bir Kürt devletinin ilan edilmesinin, oluşturulmasının önünde herhangi bir engel var mı? Yok bence.
Şu anda yok.
Hiçbir engel yok. Şimdi bölgede, yani bu hem dünya hem bölge hem Türkiye için nasıl bir felakete e, yol açacağını kısa zamanda göreceğiz. Büyük bir te- tehdit ve büyük bir tehlike var. Bir anlamda Talibanist bir rejim şu anda e, e, Suriye'ye egemen olmak üzere ama Suriye gibi bir ülkede e, Afganistan'da olduğu gibi kolaylıkla bir egemenlik sağlayamayacaklar. Bir seküler geleneği var, önemli bir devlet geleneği var, kültürel bir altyapısı var ve şeyi farklı, yani e, inanç coğrafyası, mimarisi çok kırılgan ve farklı. E, Suriye nüfusunun yüzde on beş ila yirmisi arasında bir Alevi Arap e, kitle şeye e, topluma sahip olduğunu biliyoruz. Ermeniler var, e, Dürziler var ve Arap Hristiyan şey Arap Hristiyanlar var.
Hrist. Tabii. Hrist. Bir de Hristiyanlar var yani.
Arap Hristiyanlar var. Şimdi e, H T Ş'yi oluşturan bazı güçlerin girdikleri Alevi köylerinde orada tek bir kurşun kendilerine atılmadığı halde bütün köyü daha önce katlettiklerini biliyoruz. Örneğin İdlib çevresinde sekiz tane Dürzi köyü var. Dürziler yaşıyor. Şu anda tek bir Dürzi yok. Tümünü imha etmiş durumdalar. Şimdi böyle bir gelenekten geliyorlar. Bunu Cölani de bildiği için havaya ateş etmeyeceksiniz, kimseye yaklaşmayacaksınız, halka kötü davranmayacaksınız diyor. Çünkü meşruiyeti kalmayacak. Onlar, bakın H T Ş'den söz ettiği, ettiğimiz zaman Türkiye'nin de resmen terör örgütü saydığı bir yapılanmadan söz ediyoruz.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ki Erdoğan imzasıyla resmen terör örgütü ilan ettiği bir yapı Suriye'de yönetime el koydu. Bunun Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçimle de bir ilgisinin olduğunu düşünüyorum. Çünkü Biden yönetiminin tam tersine, bunu ben seçimlerden önce de söyledim. Dünya garip bir yere gidiyor. Çünkü e, solun ve Avrupa ve e, Batı sosyal demokrasisinin hızlı bir şekilde emekçilerden kopması, e, onların daha çok birer orta, e, orta sınıf e, ve profesyonel yöneticilerin, e, aydınların, e, tırnak içinde aydınların, bir entelektüelleri kastetmiyorum, e, partisine dönüşmesi nedeniyle e, emekçi taleplerine yabancılaşması üzerine oradaki aşırı sağ partiler emekçilerin taleplerini ifade eder hale geldiler. <clears throat> Örneğin Almanya'da Yeşiller savaş yanlısı, Ukrayna'daki savaşı destekliyorlar. Ama Alman Irkçı Partisi dediğimiz parti A F D savaşa karşı.
Evet.
Ee, Yeşil şey Alman Sol Partisi Ukrayna'yı ve savaşı destekliyor ama Alman Sol Partisi'nden istifa eden e, Sara, evet e, tam adını e, hatırlayamadım şimdi. Mayerkinecht zannediyorum, değil mi? E, ayrıldı ve bir parti bile kurmadığı halde bir platform oluşturdu. E, Doğu eyaletli, eski Doğu Almanya olan e, diğer Alman eyaletlerinde yüzde on altıya yakın oy aldı. Tek söylediği şey savaştan çekinelim, Ukrayna savaşına karşı çıkalım. Benzer bir şey, karşı izledi. Benzer bir şey Amerika'da da var. Trump bu savaş bizim savaşımız değil dedi. Askerleri çekecekti neredeyse. Ukrayna'ya destek vermek yanlısı değil. Ee, böyle bir e, tabloyla karşı karşıyayız, uluslararası durumla karşı karşıyayız. İsrail'in bunu bence bunu gördüğünü, Trump'tan yeterince bir destek alamayacağını fark ettiğini, Trump'ın görevini devralmasından önce Netanyahu'nun bir tür Erdoğan'la anlaştığını, bu anlaşma bir masaya gelip konuşmakla olmaz mutlaka. Siz uygun ve paralel adımlar atarsınız. Bu zımni bir hayat içinde, hayatın akışı içinde, bölgedeki siyasetin akışı içinde bir anlaşmadır ve Suriye'deki yönetimin devrilmesi için ortak hareket ettiklerini düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim bunlar.
Evet. Ben e, siz ne düşünürsünüz bu konuda bilmiyorum ama şimdi Erdoğan'ın e, hani çağrısı var diyorduk ya Esad'a birkaç ay önce. Ne istemiş olabilir Erdoğan? Çünkü şöyle bir şey var. Esad hiç yanaşmadı. Yani anlaşmaya yanaşmadı. Bu e, Erdoğan'ın çağrısı acaba aynı zamanda bir isteği de içeriyor muydu?
Bence içeriyor.
İçeriyordu ki Esad mesela önce, öncelikle işte hani askerlerinizi çekin, orduyu çekin vesaire gibi bir takım e, şeylerde bulunuyordu. Ki zaten Suriye'nin